Arkadaşlar şimdi tekrar scooter'ımızla beraber şimdi Kuşadası'nı bir gece gözünden çekeceğiz. Bence yine tek çok eğlenceli olacaktır. Sizlere de göstereceğiz. Hadi bakalım geçelim o zaman.
Yani arkadaşlar iyi akşamlar bu arada. Ee, skuterın akşam görünüşünü göstereceğiz size. Bayağı da zevkli, güzel gözüküyor. Şöyle. Gidelim mi Ömer?
Evet, gidelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, başladık. Kuşadası'nın şu an Türkmen Mahallesi'ndeki küçük bir parkından başladık. Ve de bayağı bilinen yerlerine gideceğiz. Size de göstereceğiz. Evet arkadaşlar, başladık. Şu anda Kuşadası'nın belediyeye giden bir yolundayız. Burası da çok bilindiktir. Şurası işte. A yüz bire falan gidiyor. Şimdi biz ara sokaklarda çekeceğiz. Ara sıra. Bir de bazen yollarda da çekeceğiz. Bayağı soğuk gerçekten arkadaşlar. Şu an soğuğu hissedebiliyorum.
Evet. Soğuktur.
Bir de aynı zamanda şu an on iki ile gidiyoruz ve çok basmıyoruz. Hızlı da gidiyoruz.
Hava soğuk, rüzgar da haliyle soğuklaşmış yani.
Evet arkadaşlar, bayağı soğuk.
Hızlı gidiyoruz da.
Evet, bayağı hızlıydı.
Hadi hayırlısı.
Şimdi arkadaşlar merkezin oralara geldik. Burada bir tane halı sahamız var. Burası da ara sokakların girişi. İşte burada çarşının girişi falan var. Burada bir deniz bank var da. Mazgal'da çok titredik. Burada işte burası çok işlektir Kuşadası'nda. Yaz kış demez. Her zaman işlekliğini korur. Şöyle biraz sol tarafı da göstereyim.
Fakat zırt gidiyoruz diye biraz tehlikeli.
Evet, birazcık tehlikeli.
Ama
Aynen. Ama size çekmek için değer.
o bir bana kardeş.
Size çekmek için değer arkadaşlar. Bakın ışıklar da yanmış. Yani şimdi akşam olduğundan biraz üşüyoruz. Ama çok da önemli değil. Kalın kalın giydik. Burada bir L C Waikiki var. Burada bir Çintiyen var.
Burası da yine bir ara sokak girişi. Biz buradan gireceğiz şimdi.
Aha, araba park etmiş oralara bak.
Evet. Bu biraz sorun olacak.
Bak arabasını böyle bırakmış gitmiş gör Allah'ım. Vay vay.
Gerçekten kötü arkadaşlar.
Pardon.
Bizim size temel amacımız arkadaşlar Kuşadası'nda kaybolmamanızı sağlamak. Eğer yazda bir tatil yapmak istiyorsanız Kuşadası'nı size önerebilirim. Çok güzel plajları vardır. Otelleri de çok güzeldir.
Yazın nereleri görmek istiyorsunuz?
Evet, onları biz size gösteririz hepsini.
Neyi bilmek istiyorsunuz? Evlerin fiyatı, villaların fiyatı, dükkanların fiyatı, pazardaki fiyatlar, ne bileyim dükkanlardaki fiyatlar.
Hem de güncel olarak.
Her şeyin bilgisini verelim değil mi?
Evet arkadaşlar, yeter ki siz isteyin. Şu an bayağı ara sokaklara girdik.
Aboneliğinizi yeter ki esirgemeyin.
Abone olmanız arkadaşlar, videoyu beğenmeniz bizim için gerçekten çok önemli. Bir de nereye görmek istiyorsanız onu da yorum yaparak bize belirtebilirsiniz. Çok üşüyoruz yani gerçekten. Şu an biraz da sıkıntı oldu.
Elini ışıktan çek. Millet bizi görsen ha, değil mi?
Evet.
Millet de bu motorlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ara yolda bayağı da ışıklandırıyor. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Mesela kapatayım elimden. Aha. Ha. Bayağı da ışıklandırıyor yani. İyice. Şimdi şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ya burada otomatik yandı da. Ama bakın önde bayağı da önü aydınlatıyor. Bayağı aydınlatıyor yani. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Bayağı ışıklan <laughs> geliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Yani gece görüntüsü de güzel. Feneri de bayağı, ben hiç böyle performans beklemiyordum bunun ön farından. Ama ön farı bayağı da güzel aydınlatıyor.
Görüyorsun. Arkası da belirgin olacak kadar yine gözüküyor.
Yani
Arkadan birisi görebilir bunu.
yani şöyle.
Az önce arkadaşlar yirmi beş yaptım bununla. Neyse artık videomuzu bitirelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.